Merhaba hanımlar, sayfamıza hoş geldiniz. Öncelikle elbisemize göstermiş olduğunuz ilgiden ötürü çok teşekkür ediyorum. Ve yakın yakın bir detay çekim yapmak istedik. Mihriban Hanımcığım yaklaşalım. Ürünümüzün pile kısmını göstermek istiyorum size hanımlar. Sık piledir. Asla makinede atma, herhangi bir bozulma yapmaz. Birinci sınıf kreptir. Düğmesinin kalitesini de şöyle göstermek istiyorum. İlginiz ve güzel mesajlarınız için çok çok teşekkür ederiz. Alışverişe devam edin, bekliyoruz hanımlar.
Tuğba elbisemize olan yoğun ilginizden dolayı teşekkür ederiz.
Merhaba hanımlar, sayfamıza hoş geldiniz. Öncelikle elbisemize göstermiş olduğunuz ilgiden ötürü çok teşekkür ediyorum. Ve yakın yakın bir detay çekim yapmak istedik. Mihriban Hanımcığım yaklaşalım. Ürünümüzün pile kısmını göstermek istiyorum size hanımlar. Sık piledir. Asla makinede atma, herhangi bir bozulma yapmaz. Birinci sınıf kreptir. Düğmesinin kalitesini de şöyle göstermek istiyorum. İlginiz ve güzel mesajlarınız için çok çok teşekkür ederiz. Alışverişe devam edin, bekliyoruz hanımlar.